Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Merhabalar.
Evet.
İki takıma da kendi adıma başarılar diliyorum. Güzel ve keyifli bir mücadele olur inşallah.
Frikik kazandılar. Hakem olaya yakın. Orta! Kaleyi düşünebilir. Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. İbrahim. Ara pası. Top kalecinin eldivenlerinde. Mücadelenin 15 dakikasını ardımızda bıraktık. İbrahim. Kritik müdahale, top hedefe gitmiyor. Kanatta süratle ilerliyor. Kale sahasına yaptı ortayı. İbrahim. Evet, ilk yarıda 30 dakikalık bölüm geride kalmak üzere.
Çok iyi düşündü. Havadan uzun bir pas. Bayrak kalkmadı, offside yok. Orta geldi kale sahasına. Ama savunma girdi araya, orta etkisiz.
Müthiş pas.
İlk yarının bitimine 5 dakikalık bir zaman kaldı ve maçta beraberlik devam ediyor. Uzun bir top ileriye doğru. Hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. İlk yarı golsüz tamamlandı değerli izleyiciler. İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz? Pas için boşluk arıyor. Gol pozisyonu. Yandan reklam panolarına gitti. Bir orta ceza sahasına. Zor pozisyonda vurdu ama tehlikeli bir şut olmadı.
Güzel girdi içeri doğru ama biraz daha isabetli vurabilseydi daha tehlikeli olabilirdi.
Ortası içeriye. İbrahim. Araya bir pas tehlike yaratır. Çok önemli bir şansı harcadı. 75 dakikalık zaman geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelede son bölümlere girildi.
Orta mı yapacak? Hayır, şut! Yine kaleci, yine kaleci. Savunmanın açıklarını tek başına kaleci kapatıyor neredeyse. Şöyle bir baktı kaleye. Tehlike uzaklaştırıldı. Zamanında bir müdahale geldi. İbrahim. Evet, karşılaşmanın son anları, iki teknik direktör de neredeyse taç çizgisine kadar geldiler. Müthiş bir heyecan var statta. Bir karambol var. Korner mi? Out mu? Out. Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi. Evet, stat'tan gol sesi gelmedi bugün. 0-0 berabere bitti mücadele. İki takım da hem de değerli futbol severler, ben Hasan Mustan ve yorumcumuz Ali Kerim karşılaşmanın sunumunda sizler olacağız. Hepinize merhabalar.
Müthiş heyecanlı bir mücadele olacak bence. Herkese, tüm futbol tutkunlarına merhabalar.
Orta şansı. Kale sahasına yaptı ortayı. Savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi. İbrahim. Tek başına gidiyor. Taç kullanılacak. Öne doğru uzun bir pas. Atak etkiliydi, büyüyordu ama savunma atağı süpürdü. Kale önünü ortaladı. Orta kalecinin eldivenlerinde bitti. Kanat organizasyonu ile orta alanı geçtiler. Gol şansı doğabilir. Top kalecinin eldivenlerinde. Hakem duruma hakim, yakındı pozisyona ve faulü çaldı. Şimdi ortaladı. Yerinde bir müdahale geldi ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar. Araya bir pas tehlike yaratır. Maçta beraberlik devam ediyor değerli izleyiciler ve evet 5 dakika sonra mücadelenin ilk yarısı sonlanacak. Ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar. İlk 45 dakikanın son düdüğü geldi. İlk yarı golsüz geçildi. Türkçespiker.com'un sunduğu mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor.
Güzel paslaşmalar izliyoruz. Bir saatlik bölüm geride kaldı. Pas verebileceği birine baktı. Rastgele bir vuruş ve uzaklaştırdılar topu. İbrahim. Pas için boşluk arıyor. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Diklemesine uzun bir top. Etkili bir pas. Şut!
Şu pozisyon galibiyet için belki de son şanstı. Ancak hala son vuruşlarda sorun var.
İbrahim. Karşı atak şansı. Top sahayı terk ediyor. Taç. Bir kez daha taç atışı kazandılar. Hakemin gözü saatinde, düdüğü ağzında, her an bitirebilir maçı. Son saniyede atılacak ya da yenilecek bir gol her şeyi alt üst edebilir. Hakemde gözler. İleri oynadı. Şimdi bir orta içeri. Top ortada kaldı. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. İşte düdük geldi ve 90 dakika sona erdi değerli izleyiciler. Evet, stat'tan gol sesi gelmedi bugün. 0-0 berabere bitti mücadele. İki takım da hem defans kurguları hem de kalecilerin kurtardığı inanılmaz pozisyonlar var.
Ben spikeriniz Hasan Mustan ve yanımda yorumcumuz Ali Kerim Öner. Bizlere ayrılan bölümde yerlerimizi aldık. Son kontrollerimizi yaptık. Evet, tekrar herkese merhabalar.
Merhaba Hasan. Biz de en az seyirciler kadar sabırsızlanıyoruz. Atmosfere bakılırsa bayağı heyecanlı bir maç bizleri bekliyor.
Zarkaris. Diğer kanada attı topu ve oyuna genişlik kazandırdı. İbrahim. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Zarkaris. Pas istemişti, şimdi aldı. Destek bekledi. Top o karambolde dışarı gitti, korner. Ama vuruşu dışarıda, out. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
İbrahim. Pası aldı. Pas başarılı değil.
Ara pası. Yokladı kaleyi. Evet, yarım saatlik bir süre ardımızda kaldı sevgili futbol severler. Skor tabelası 30. dakikayı gösteriyor. Kanattan atak başlıyor. Çizgiye doğru boş alan attı pası. Haddinden fazla sert vurunca topa istediğini yapamadı tabii. Öne doğru uzun bir pas. Şut pozisyonunda. Defans temizliyor ceza sahasını, atağa geçiştirdiler. Düdük ilk yarıyı sona erdiriyor. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. 0-0 bitti ilk 45 dakika. Mücadelede ikinci yarı başladı. İki takıma da başarılar. Ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar. Atak devam ediyor. Zarkaris. Şut pozisyonu. Şut! Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
%100 gol pozisyonunda zoru başardı.
Zarkaris. Baktı kaleye. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Evet sevgili seyirciler, maçta 60. dakika oynanıyor. Zarkaris. Taç kullanılacak. Yaptı ortayı. Ortayı defans karşıladı. Korner kullanılacak. Bir orta.
Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Atamadı golü, inanılır gibi değil. Diklemesine uzun bir top. İleri oynadı. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Kenardan atak başlıyor. Yerinde bir müdahale geldi ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Zarkaris. Pas için boşluk arıyor. Kaleye bakıyor. Şut pozisyonu. Top ağlarda gol! Maçın yıldızı, hatta kahramanı diyebiliriz. Tribünler adını haykırıyor. Öyle bir gol attı ki takımın kurtarıcısı oldu adeta. İzlemeye doyulamayacak akıl dolu şık bir gol izledik. Bu gol maçın seyrini değiştirebilir mi? Şimdi ortaladı. Tehlikeli alandan çıkarttılar topu. Ortası ceza sahasına. Vurdu yine. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Rakibe asıl darbe bu gol oldu. Zaten ezici bir üstünlükleri vardı. Bu arada evet, son düdük çaldı. 90 dakika sona erdi. Bitti mi? Evet. Canlı yayınımızı burada noktalıyoruz sevgili izleyiciler. Sizlere ses